Kuralları.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Yanımda kuzenlerim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sait sen de. Şimdi herkes bir karakter seçsin. Sait en az kupalı karakteri seçiyorlarmış.
En az kupalı olsun ama.
Benim en az kupalı karakterim ne oğlum?
En az kupalı karakteri.
Kötü bir karakter seçmem bu arada.
Ha?
Kötü bir karakter seçmem. Larry ve Lawrie.
Ya sana bu nasıl çıktı? Hadi hazır verelim. Hadi.
Bak kötü oynamayın ha.
Tamam abi.
Benden yine biraz iyiyim. Kostümlü olanlara bulaşmayalım bu arada.
Ne alaka oğlum?
İyi oynuyorlar çünkü.
Ne alaka ya?
Abi alsın onu. Türkler gibi al onu.
Ya beni bekle.
Sen de gel. Biz ne zaman savaşacağız? Helal sana onu alırsın. Evet.
Aa, ölüyorum.
Çok istedim. Ultim dolmak üzere. Ya neden ulti basıyor kaçıyor? Çık ulti. Tamam.
Vur lan.
O şükür ya ben ölüyordum.
11 300.
Gel buraya Spike.
Spike gel buraya.
Bunlar bot arkadaşlar.
Evet yendik. Birinci maç kazanıldı.
Biri kazanmış yani.
Tekrar oynaya basın arkadaşlar bak yoksa.
Evet. Ömer kaç kupası? Evet bu oyun Ömer'i 9000 kupa yapalım mı? Yapmayalım bence değil mi?
Yapalım yapalım.
Ama fazla olur aslında. Sonra
Sen kaçtasın Ali?
14.500. Ay 4 14.500.
Ne? Hayır hayır şeyde kademede.
Ha kadın.
27 ben 37.
29.
27.
Hadi hazır verin. Bu sefer 200 kupaları seçecektik.
Yani fark etmiyor.
800 kupalı karakter seçeceğim.
Muhtemelen bot gelmez.
Sen
Normal oyuncu geldim.
çünkü 200 kupalı karakter seçtiğin için.
No reaction.
Frank var, Frank var.
Çok kötü öldüm ya. Ben de mi Mina seçsem acaba? Ama grafiti Mina var.
Lan! Sıkıştırdılar ya. Onu sıkıştırıyorlar.
Ömer kaç.
Birkaç tane daha dayansa ben geliyordum Ömer'e.
Ömer sen ne yapıyorsun?
Kaçardım. Kalkanım yok mu?
Hı.
Ya başka karakter seçsem bu ne?
Ya ben illa en az son karakteri seçeceğim.
Herkes güzel bir karakter seçsin. Ben Daryl seçtim.
Mina. Abi fazla kupa.
Kaç kupa?
500. 550. E ne yapalım oğlum, ben 36'lık kupayım.
Yani.
İşte benim karakterlerim çok fazla.
Kasmasaydım. Bazı ışık yılı çıktı ya.
Oğlum ya ben nasıl şeyde o kadar kupa kaybettim? Ben müziği fullden kapattım ha.
Senin Mortis.
Neyi?
Ben Mortis 800, 898 yaptım ha. 1120 kupada.
Tamam. Ben bir şöyle güzel bir leş aldım.
200 kupa. Aa.
Gel buraya.
Aferin lan.
Kim?
Ali'ye.
<laughs>
Arkadaşlar ben Sait'ten büyüğüm.
Ben Mortis'i
Sait bana abi demiyor. Bir zamanlar diyordu, demiyor şimdi.
Hatta sen benim dayımsın.
Ananı bu beni nereden gördü ya? Kaçın lan Allah'ınıza kaçın. Sen öldürürsün amanı.
Aa, ölmem çok az kaldı. Arkadaşlar bana müsaade. Aa.
Aferin.
Ömer gitti mi?
Ana Ömer'e arkadaşlık isteği atıyorlar. Aferin lan Ömer.
Sait doğdu.
Gel buraya.
Ömer iyi oynuyor maç. Aferin Ömer, Mina ile iyi oynuyor.
Acaba hep beni mi seçsem?
Seç.
Ben o 8 bitin yanına gidiyorum.
Merhaba. Öldüm ya ben.
Buraya çok pis kasıyorum.
Ben öldürsem siz de ölmüşsünüzdür. Şaka şaka. Oğlum güzel karakter seçsenize.
Siz öldü.
Ulti mi? Ulti gibi bir şey.
Oğlum güzel karakter seçin ya.
Ben Mina ile iyi oynuyorum ama.
Ben Piper seçiyorum.
400 kupalı karakterimi seçeyim.
Benim Piper'ım güzel.
Güzel bir karakter seç. Hadi lan.
Neyse ben şeyi seçiyorum.
Sen Mac ne zaman açacaksın?
21 elmas harcayayım mı?
Ben ne söylemesi harcama. Kaç kalmış ki?
310.
210 olmasın? 690. Aa pardon pardon. Matematiğim benden daha büyük olmasın ha.
Matematiği mi gitmiş yoksa 3900 mü sandım? Oy, Sait Spike seçti.
Ya çok iyi oynayamıyorum Spike. Bilmiyorum ya.
Ben onu çıkardım.
Oğlum güzel oynayan karakterlerinizi seçin diyorum. Geliyor diyor ben Spike'da çok iyi oynayamıyorum.
Ben de mecbur
Ya bazen oynuyor bazen oynayamıyorum.
Sait bana videodan önce ben konuşmayacağım dedi. Şu anda tıkır tıkır da konuşuyor.
Hem videolarını beğeniyorlar mı?
diyemem.
Yok ya arkadaşlar. Kimse videomu beğenip abone olmuyor.
Bu arada abone olanlara yorum atılır.
Ben var ya senin.
Aa, Cemal'im.
Sen mal mısın Ali ya? Ha şükür. Aferin Orhan.
Kulon.
Ölme Ömer.
Ömer hadi.
Aferin lan.
Aferin.
Bekle Ömer, 3 saniye kaldı. Bunları biz alalım. Dur Ali'yi de bekle. Ali'yi de.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam hadi.
Alma Ömer, alma alma.
Alın.
Al.
Alın. Alın.
Ömer iyi oynuyor.
Bir daha ölemem. Bir daha ölümü kaldıramam.
Aa, Ali Ali.
Ali abi
Ali.
ama o kadar basmadı ki.
Sait senin sesini ben. Ali.
Ali kaç Ali.
Ali abi mi? O
Ya.
Abi demer, o bana abi der.
kaç yaşında?
Tövbe.
Gel lan buraya Griff, seni var ya öldüresiye döveceğim.
Sen kaç? O kaç yaşında, sen kaç yaşındasın?
Ömer aferin lan. Abisi akılsız.
Oğlum kim öldü lan?
Sözde senden büyük ha. Ben öldüm.
Aa çok kötü kası. Öldük muhtemelen. Oğlum sen onların birini öldür.
Ya.
Bak palyaço atma. Grif palyaço atıyor.
Ben Ömer.
Ömer beni bekle.
Ömer niye?
Ömer! Öldük.
Kasıyor Ömer'inki.
Kıpırdayamadım ki. Dislike atıyor.
Şerefsiz. Şerefsiz değil mi? İnek.
Bakalım herkes.
3 bana.
Aa 500 olduk. 500 kupa kasarsam 15.000 kupa.
Herkes 11 kazan.
3 5 ay sonra Brawl Stars videosu geldi.
Kabak.
Ben en son 5 ay önce çektim.
Karakterimi seçeceğim.
Ömer senin 40 karakterin var.
Ömer şunu. No.
Vay, Ömer'in 40 karakteri var.
Grom seçeceğim, Grom.
Hayır grup seçme. Mina Mina.
Merhaba. Merhaba.
Ömer 40 karakteri var. Wow.
40 mı?
He? Oğlum Ömer 8.
Ne ara?
Benim sadece son 10 karakterim kaldı ha.
Ne
Bitmesin. Hı hı. Hızlı artık.
85. Arkadaşlar benim bir tane 2023'te bir tane hesap açmıştım. O hesap gitti. Şu anda o hesap gitmeseydi şu anda 30.000 kupaydım. Herkes güzel bir karakter mi seçmiş? Ömer Mina, ben Daryl, Sait de şey seçmiş.
Thanks. Ne?
Thanks.
Thanks, thanks.
Kostüm güzelmiş.
Paraları
Sait hava atıyor.
Nereden çıktı o? Bana bu arada
Bir emoji atmış. Sait
her gün ölüyorsun ya.
Kestir onu.
Sinir oldum ama.
Kestir onu.
kestim zaten. Ama öldüm de. Sait ultini doldursana.
İntikamını aldılar senden.
Bende de kasıyor.
Ben de kaçmam. Direkt. Annemin interneti.
Ya bende bir sürü güzel emoji var. Kardeşim hepsini tek yapıyormuş ya. Kanka o zaman video izliyoruz ya.
Bu çok iyi.
Aa!
O kimdi? O kim? Chat. Bir de Azrail var bende.
Kendimizi çıkartmasalar iyidir. Ama ölmeyeyim ya. Sinir oldu.
Ömer.
Aferin kestik onu. Öldün Ali.
İki takım kaldı.
Saçımla oynayacağım derken saçımı kesmişim.
Gel gel gel. Gerçek hayatta kalamıyor.
Diyorum
2, 1, 10 çok pis atıyor.
Yürüyemiyorum ya.
Arkadaşlar misafirlikteyiz.
Aa!
İnternetleri çok fena kasıyor.
Onlardan da bak dislike atıyor. Bekle ben o çocuğu. Benim hiçbir şey çıkmıyor ama o sana diyorum.
Eve açayım mı? Eve. Bir oynayayım mı?
Güzel bir karakter seçiyorum ben. Mina ile iyisin sen ya. Mina seç.
Minal o kadar iyi değil.
Of, Ömer Burak seçti.
Kostümünü de güzel.
Kırmızısı vardı lan sende.
O zaman kırmızı eskiden efsaneydi.
Bu arada doğru.
Yağmur yağıyor arkadaşlar burada. Yağmurda video çek.
Ve şu an balkondayız.
Evet, şu anda dışarıdayız.
Banyo, banyo, banyo.
Sırf sizin için.
Sizin için bu yağmurda video çekiyoruz. Ve şu anda balkondayız.
Sırılsıklam olduk.
Islanıyoruz.
Şampuan olsa tam banyo olmuş oluyor. Vakit seçen kimlerdi?
Oo, ne yaptılar lan bana?
Ben kaçtım.
O çok kötü vurdular lan şerefsizler.
Gel.
Sözde küfür etmeyecektin ha. Mortis küfür edeceğim ama. Mortis!
Ama seni keser vardı.
Gelsin. Beni keser mi?
Keser.
Kesermiş.
Ultini vursan kesersin aslında.
Çok güzel şeyler var lan.
Ulti bastım.
Emoji.
Ama bir tane ulti olsaydı öldürürdüm.
Takli verir ne demek ki?
Böyle anlamadım.
Çok kasıyor ya. Arkadaş.
15 yüklü spike var. Onu öldürürse 200 lira.
Çok vereceğim.
Veririm belki ne bileyim. Aa, çok kötü kasıyor.
Benimki de kasıyor.
Vuramıyorum ki. Oğlum ne oldu? Ali ne yapıyorsun?
Kasıyor. Ne yaptığımı bilmiyorum ki.
Dislike at.
Ali.
Arkadaşlar ya.
Oğlum şu yüzden
İnternet öyle bir kasıyor, oynanmıyor bile ya.
Telefonlar da bozulacak yağmurdan dolayı. Bir de bırak değil de şey seçeyim. Kit. Vampir bir. 8 bit seçmeyeyim. Biriyle ben oynayayım.
herkes en yüksek kupalı ikinci karakteri seçsin bence. Ömer muhtemelen Bibi seçecek. Sen ne Ali?
Sor.
Ya keşke Bibi olmasaydı benim.
Search bu arada en iyi ben oynuyorum burada.
Keşke Bibi olmasaydı, zalim mi?
Sayı hızlı versene.
Arkadaşlar birkaç turdan sonra şey yapacağız. Beraber vs atacağız.
Ama üçleme girelim. Ya da çift hesaplaşma ama herkes tek.
Ya da yük almadan savaşmak.
Bu maçtan sonra ben biraz yapacağım. Çok biliyorum.
Şu an Ömer çok düşük bir seviyede.
3 maçta yapalım. O videoyu bitirelim arkadaşlar. Uzun bir süre oldu.
O 3 maçı da VS yapar. Evet, VS yapar.
Oğlum VS başka bir video konusu. Şu anda kupa kasıyoruz.
Bir maç yapsak.
Arkadaşlar VS'de istiyorsanız
Bu videoya 100 like gelsin.
bu videoyu fazla kişi
Eve mi gidiyoruz?
Aa, Maple.
Maple beni öldürecek.
Aa, bir sürü karakter var. Ya ben 5 istiyorum.
Oğlum ben öldüremem.
Oğlum nasıl isabet etti lan? Hayır.
Reaction.
Oğlum kaçmaya çalıştım ama
Tam öldürecektim ya.
içinden tahmin etti beni.
Beni de bari oynatın.
Tam doğdu mu?
Sırılsıklam oldum. Sakın sakın.
Aferin lan Ali.
Oğlum bak ben sana yaşıtımmış gibi takılma lan ben ya.
Birkaç kere öldürüyorum.
Zaten öyle değil mi? APK'ydın hani? Hani APK'ydın?
Aferin lan Ömer. Onu nasıl kesebileceğiz?
Ya son anda lan.
Ay 7 yükler. 7 yükler ben bunları karıştırdım.
Ömer sen de gidiyorsun.
7 yüklemişim.
Ömer gel Ömer.
10.
Ali senden öldü.
Oğlum ya.
Oğlum delirdiler lan delirdiler.
Ortalık karışmış lan. Can dolduracaktım ya.
Ya bös ya.
Aa, onu nasıl öldüremedi?
Şu Byron beni öldürdü ya.
6 kilo var.
Tekrar oyna tekrar oyna bak lütfen. Allah sizin yapma.
Belokma şerif.
18 kupa kaldı şu olmasın. 800 kupa kaldı. 8 kilo.
Arkadaşlar bir ara benim Cordelius'u
Salak
Ve biz 1000'e düşürdük.
salak bir kupayı düşürdü. Benimle Dynamike'ı 1000 kupaydı arkadaşlar. Ben Dynamike'le yanlışlıkla bir el oynadım. 1000 kupa yapayım derken bir el daha oynadım. Öyle öyle 800, 900 kupaya kadar, 800'lere kadar düştüm. Ondan sonra bir daha yaptım 1000 kupa.
Ama sen Dynamite'le iyi oynuyorsun.
şu an takımımız güzel.
Lan oğlum
Ben olmasam daha güzel olur.
Ne ara öldüm ya?
ya. Ne oldu biliyor musun? Çalıların içinde pusuyorlarmış.
No reaction, no reaction, no reaction, no reaction.
Çalıların içinde pusuyorlarmış.
Ya klon ya başka bir şey.
Bak çocuk seni var ya öldürmek istemem ha.
Beni de o öldürdü.
Ömer ne yapıyor?
Klon oldu.
Kaç Ömer. Dalma onlara.
Klon olduğunu bilmiyorum.
Abi kaç kupam gitti biliyor musun?
Bir maç kaldı.
8 kupam gitti, Allah belanızı vermesin.
Tamam ben de 8.
Herkes en yüksek kupalı karakterini seçsin.
Dynamike ben bir kupadan düşürmem bile ama. Ben iyiyim böyle.
Hadi Ali.
Ne?
En yüksek kupalı karakterini seç.
Oğlum ben bir daha düşemem. Dynamike'den bir daha mı düşeyim ben?
Hayır sen de Cordelius mu?
Yok, Cordelius'u düşürdüm bayağı bir.
Benimki 1016 kupa.
1116'dan düşürdüm. Zaten 1117 değil mi?
1017.
Kuş beynim durdu ya. <laughs> Son maç kaldı bu arada. Az kaldı.
Ya kupanlar Ali senin.
Yok tamam.
Rengarenk.
Hı hı. Evet. 1016.
Ya yürü git.
O an
Kaç tane rengarenk kupa kastı?
bilmiyorum. Oğlum.
Oynayamıyorum ki.
Sait dalma.
Oğlum ikiniz de bir de Allah bin dolar. Bizim ben bu
Tövbe.
Neyse.
8 kupa.
Ezan okuyor. Neyse azarlaşalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bye.